Eminim beslenmenizin sizi daha iyi bir futbolcu yapabileceğini bilmiyordunuz. Her oyuncunun ihtiyacı olan süper yiyecekleri inceleyelim. Seviye atlamaya hazır mısınız? beş numarada muz var. Potasyumla dolu oldukları için kaslarınızı sahada güçlü tutarlar. dört. Yumurta. Kasların toparlanması için bir protein deposudurlar. üç. Yulaf. Yavaş salınan enerji, daha uzun koşacağınız ve daha sert mücadele edeceğiniz anlamına gelir. iki. Somon. İltihapla savaşmak ve iyileşmenizi hızlandırmak için omega üçlerle dolu. Ve bir numara, tavuk göğsü. Gerçek güç oluşturmak için yağsız, temiz protein. Akıllı beslenin, sıkı antrenman yapın ve sahada durdurulamaz olacaksınız.